Evet arkadaşlar, bir önceki dersimizde basıncı etkileyen faktörleri işlemiştik. Bu derste basınç merkezlerinin özelliklerinden devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, basınç merkezlerinin özellikleri dediğimiz zaman ilk önce aklımıza şu gelmelidir. İki çeşit basınç merkezi vardır. Bir, yüksek basınç. İki, alçak basınç arkadaşlar. Yüksek basıncın diğer adı antisiklon, alçak basıncın diğer adı ise siklondur arkadaşlar. Biliyorsunuz ÖSYM bazen ne yapıyor? Hani bilindik ismi sormuyor. Daha çok böyle köşede kalmış, bilmediğimiz ya da hatırlamadığımız ismi sorabiliyor. O yüzden aklınızda bulunmasında bir fayda vardır. Şimdi arkadaşlar bir konuyu en güzel öğrenmenin yolu karşılaştırma yaparak öğrenmektir. Mesela ne yapacağız? Yüksek basınçla alçak basınç alanlarını karşılaştıracağız. Yani önce özelliklerini öğreneceğiz, ondan sonra karşılaştıracağız. Mesela diyeceğiz ki yüksek basınç alanlarında hava açık güneşliyken alçak basınç alanlarında ise genellikle hava bulutlu kapalıdır gibi aklımızda tutmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi yüksek basınç nedir? Öncelikle onu açıklayayım. Arkadaşlar yüksek basınç alanları genel olarak basınç değeri 1013 milibarın üstünde olduğu alanlardır. Hatırlarsanız Torricelli ne yapmıştı? İlk olarak açık hava basıncını ölçmüştü ve kaç bulmuştu standart normal basıncı? 1013 bulmuştu değil mi arkadaşlar? Normal hava basıncı 1013 milibardı. Eğer hava basıncı 1013 milibarın üstündeyse yüksek basınç, altındaysa biz ne diyorduk buna? Alçak basınç diyorduk. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz bakın yüksek basınç alanında iki çeşit hava hareketi görülür. Bir, dikey hava hareketi. İki, yatay hava hareketi. Alçak basınç alanında da aynı mantık. Bakın bir, dikey hava hareketi. İki, yatay hava hareketi arkadaşlar. Şimdi burada nasıl mantığını anlayacağız? Yüksek basınç alanlarında dikey hava hareketi dikkat ederseniz alçalıcı yöndeyken, alçak basınç alanlarında ise dikey hava hareketi yükselici yöndedir. Yani yüksek basınç alanlarında hava alçalıcı, alçak basınç alanlarında ise hava yükselici durumdadır arkadaşlar. Şimdi bu dikey hava hareketi. Peki yatay hava hareketi nasıldır arkadaşlar? Bakın dikkat edin arkadaşlar. Yatay hava hareketi yani yere yakın olan hava hareketi. Bakın yatay hava hareketi merkezden çevreye doğrudur. Nerede? Yüksek basınçta. Alçak basınç alanında ise yatay hava hareketi, bak şu yatay yere yakın olan hava hareketi arkadaşlar, çevreden şöyle çevreden merkeze doğru bir hareket gösterir. Yani çevreden gelip merkezde kavuşarak yükselir.
Yüksek basınçta ise yukarıdan dökülen hava yere çarpıp etrafa dağılır. Şuna benzetebilirsiniz. Yüksek basınç alanlarında musluğun açılması örneğini verebilirsiniz. Yani musluğu açmışsınız, su yere çarpmış ve etrafa dağılmış. Alçak basınç alanını neye benzetebiliriz? Elektrik süpürgesine benzetebiliriz. Elektrik süpürgesini çalıştırdık. Ne yaptı? Çevreden havayı vakumlayıp içine çekti arkadaşlar. Elektrik süpürgesi, musluk ya da çeşme diyebiliriz, benzetebiliriz. Şimdi arkadaşlar bu yandan görüntüsü. Bakın şu gördüğünüz görüntü yandan görüntüsü. Dikey ve yatay. Bir de yüksek basınç ve alçak basınç alanlarının yukarıdan bir görüntüsü var arkadaşlar. Bakın şu birinci şeklin. Bu da basınç merkezinin yukarıdan görüntüsü. Bakın dikkat edin. Burası merkez, burası çevre. Hava hareketi merkezden çevreye. Hava hareketi merkezden çevreye. O zaman bu nedir arkadaşlar? Bir yüksek basınçtır. Aynı şekil burada da görünüyor arkadaşlar. Merkezden çevreye. Merkezden çevre, merkezden çevreye. Dolayısıyla ikinci şeklimiz de arkadaşlar bir yüksek basınç alanıdır. Peki hocam siz niye iki tane aynı şekil çizdiniz diyeceksiniz bana. Arkadaşlar bunlardan birincisi kuzey yarımkürede, İkincisi ise güney yarımkürede görülen bir basınç merkezidir. Nasıl anlıyoruz arkadaşlar? Genellikle baktığımız zaman basınç merkezi eğer S harfi gibi ise kuzey yarımküredir. Yok eğer Z harfi gibi ise arkadaşlar o zaman da ne diyoruz? Güney yarımküre diyoruz arkadaşlar. Aynısı burası için de geçerli. Bakın dikkat ederseniz bakın çevreden merkeze doğru bir hava akışı var. O zaman bu nedir arkadaşlar? Alçak basınçtır. Peki kuzey yarımküre mi güney yarımküre mi? Bakıyorum S harfi. O zaman bu nedir arkadaşlar? Kuzey yarımküre. Aynı duruma burada da bakalım arkadaşlar. Bakın çevreden merkeze doğru. Bakın çevreden merkeze doğru. O zaman nedir? Alçak basınç. Peki kuzey mi güney mi? O zaman bu da güney yarım küre. Nereden biliyorum? Bakın Z harfi gibi arkadaşlar. Z harfi ise eğer yani tam tersiyle saat yönünün tersinde ise güney yarımküre, saat yönünde ise S harfi ise kuzey yarımküre. Peki bu neydi? Bu da alçak basınçtı diyorduk arkadaşlar. Bazen bu şekiller üzerinden de size soru sorabilirler. O yüzden hazırlıklı olun. Bu yandan görünüşü, bu da üstten görünüşü. Şimdi arkadaşlar tanıma geçmeden önce, özellikleri anlatmadan önce tek tek bir mantık yürütmenizi istiyorum. Yani bu şekle bakın, bu şekli yorumlayın diyorum size. Bakın bu şekli yorumlayın. Hiç burayı okumaya bile gerek yok. Şimdi ben burayı yorumladığım zaman şöyle diyebilirim mesela. Birincisi arkadaş hava alçalıcı yöndedir. Yani bu birinci yüksek basınç alanında hava alçalıcıdır. Oysa alçak basınç alanında ise hava yükselicidir. Bak birinci farkı buldum. Peki bunlar ne gibi sonuçlar ortaya çıkartır? Bunu nasıl anlayacağım? Hocam eğer hava alçalıcıysa yukarıda bulut mulut ne varsa hepsi ne yapacak? Aşağı inecek değil mi? Yukarıda nem mem bulut bir şey kalmayacak neredeyse. Hepsi aşağı inecek. O zaman ne olur? Açık ayaz bir gökyüzü olur değil mi arkadaşlar? Bakın güneşli görüyor musunuz? Akşam olsa şöyle ay yıldızları göreceğiz. Ay ve yıldızları görebileceğiz arkadaşlar.
Gelelim alçak basınç alanına. Alçak basınç alanında da durum tam tersine. Şimdi yükselen hava ne olur? Soğur. Soğuyan hava da arkadaşlar yoğunlaşarak bulutları meydana getirir. Dolayısıyla genellikle alçak basınç alanları bulutlu ve kapalıdır. Tamam, çok güzel. O zaman bir soru daha soracağım size. Peki bunlardan hangisi daha yağışlı? Birincisi mi, yani yüksek basınç mı, yoksa ikincisi mi, alçak basınç mı? Hocam bunu ben cevaplayabilir miyim? Tabii ki de cevaplayabilirsin. Hocam alçak basınç daha yağışlıdır. Niye evladım? Çünkü alçak basınçta bulutlar yoğunlaşma daha fazladır. Yoğunlaşma bir yerde fazlaysa orada her zaman yağış ihtimali fazla demektir diyoruz. Sadece bu kadar yorum mu yapabiliriz? Hayır, daha fazla yorum yapabiliriz. Bir soru daha sorabiliriz kendimize burada. Hangisinde sıcaklık farkı daha fazla? Tabii ki de birincide sıcaklık farkı daha fazla. Neden? Çünkü yoğunlaşma yok. Çünkü buhar yok, nem yok, su buharı yok diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi gelin bunların tek tek maddelerini saya saya tekrar ede ede gidelim. İyicene kafamıza kazınsın. İyicene yer etsin kafamızda. Şimdi arkadaşlar önce yüksek basıncın özelliklerini sayalım. Zaten alçak basınç kendiliğinden ortaya çıkacaktır özellikleri. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken birinci husus şu. Bakın arkadaşlar, basınç değeri kaçın üstünde? 1013 milibarın üstünde. Ha, o zaman 1013 milibarın üstüyse nedir? Yüksek basınç. Peki hocam alçak basınçta kaç olacak? Alçak basınçta da arkadaşlar 1013 milibarın altı. Yani daha düşük. Bu fazlaydı arkadaşlar 1013 milibardan. Bu da 1013 milibardan daha az diyoruz. Tamam, bu güzel. Gelelim ikincisine. Hava hareketi alçalıcıdır. Bakıyorum hava hareketi alçalıcıymış, doğru. Birinci hava hareketine bakıyorum, yani dikey hava hareketine alçalıcı yönde. Doğrudur. Peki hocam alçak basınçta ne olur? Hava hareketi yükselicidir. Bak tam tersi. Ben bunu buluyorum. Yani bunu tespit ediyorum. Direkt bu ortaya çıkıyor. Aslında şunu diyebiliriz. Alçak basınç yüksek basıncın tam tersidir arkadaşlar. Bir taneyi öğrenin, bir tanenin mantığını öğrenin. Diğeri zaten kendiliğinden kafanıza girecektir. O zaman bakın şu yorumu da yapabiliriz. Eğer ben bunun gibi bir basınç merkezi görüyorsam, birincideki gibi bir basınç merkezi görüyorsam bunların hepsini sayabilirim. Bunun gibi bir basınç merkezi görüyorsam buradaki maddeleri sayabilirim. Öyle de aklınızda tutabilirsiniz. Bu da test çözme tekniğidir arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bakıyorum. <clears throat> Hava hareketi alçalıcıydı değil mi arkadaşlar? Evet. O zaman madem ki hava hareketi alçalıcıysa yere yaptığı ağırlık ne olur? Fazla olur. Çünkü hava hareketi alçalıcı yukarıda bütün gaz molekülleri ne yapıyor? Aşağıya doğru çöküyor. Aşağı doğru çökünce ne olur?
Ağırlığı fazla olur. Az önce ne dedik? Gökyüzünde ne kadar bulut mulut ne varsa hepsi aşağı iniyordu. Bütün bulutlar aşağı iniyor ve ne olur? Yere yapacağı ağırlık fazla olur. O zaman buna ne yazıyoruz arkadaşlar? Havanın yere yaptığı ağırlık burada fazlaydı. Burada az diyoruz. Neden? Çünkü yerdeki hava zaten yükseliyor. Yani yeri terazi gibi düşünün. Yer terazi olsun arkadaşlar. Bak şurası terazi olsun. Yerdeki bulut, mulut, nem ne varsa hepsi yukarıya çıkıyor. Yükselince de yere yapmış olduğu ağırlık ne oluyor havanın? Azalıyor arkadaşlar. Dolayısıyla havanın yere yaptığı ağırlık azdır diyoruz. Şimdi arkadaşlar bir tane kural vardı. Bir tane mantık vardı hatırlarsanız. Şöyle bir tane dağ çiziyoruz. Burası bir dağ olsun arkadaşlar. İki tane hava hareketi çiziyorum. Bu birinci hava hareketi. Bu da ikinci hava hareketi. Size bir soru sormak istiyorum. Birinci hava mı soğur, ikinci hava mı? Arkadaşlar birinci hava soğur. Niye? Yükselen hava soğur. Alçalan hava ne olur? Isınır. Her zaman mantık odur. Bakın yükselen hava her 200 metre yükseldikçe 1 derece sıcaklık ne olur? Azalır. Alçalan hava ise arkadaşlar her 100 metre alçaldıkça 1 derece sıcaklık artar. Bakın mantık şu. Yükselen havada her 200 metrede 1 derece sıcaklık düşerken alçalan havada her 100 metrede 1 derece sıcaklık artar. Peki o zaman şu mantıktan gidelim. Gelelim bakalım ne diyor? Alçalan hava ne olacak arkadaşlar? Isınacak. Alçalan hava ısındığından yağış ihtimali azdır. Unutmayın arkadaşlar, hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Isınan havada yağış ihtimali düşük olur. Soğuyan havada yağış olur arkadaşlar. Yani yağışın en önemli koşulu havanın soğumasıdır. Dolayısıyla alçalan hava ısındığı için ne olacak? Yağış ihtimali az olacak. O zaman alçak basınca ne yazıyoruz arkadaşlar? Hava yükseldiği için her 200 metrede 1 derece sıcaklık düşeceğinden o zaman yağış ihtimali fazla diyeceğiz arkadaşlar. Yağış ihtimali az, yağış ihtimali fazla. Devam ediyorum arkadaşlar. Hava genellikle açık, güneşli ve ayazdır. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz güneşi. Hava genellikle açıktır, güneşlidir ve ayazdır. Peki burada öyle mi arkadaşlar? Bakın şuraya da güneş çizeyim. Şuraya da güneş çizeyim. Hani güneş nerede kaldı? Aha da bulutların arkasında kaldı. Aa, bu da ben olayım arkadaşlar. Bu da ben olayım. Güneşi izliyorum. Güneşi göremiyorum. İzlemek istiyorum daha doğrusu. Göremiyorum ve üzülüyorum. Şöyle yaşlar atıyor gözlerimden. Dolayısıyla arkadaşlar genellikle alçak basınç alanlarında hava kapalı, bulutludur ve yağışlıdır. Kapalı, bulutlu ve yağışlı. Tamam arkadaşlar, unutmayın. Kapalı havada yağış olur genellikle. Bitki örtüsü cılızdır. Tabi ne bekliyordunuz? Orman mı olacaktı? Tabii ki de cılızdır. Dolayısıyla arkadaşlar zaten sıcaklık farkı fazla. Zaten sürekli sıcak, sürekli açık gökyüzü var. Nem yok, yağış yok. Yani varsa da çok azdır. Dolayısıyla gür bir bitki örtüsü de bekleyemeyiz. Alçak basınç alanı için ne diyoruz arkadaşlar? Genellikle ormandır arkadaşlar. Orman alanlarıdır diyoruz. Şimdi günlük ve yıllık sıcaklık farkı fazladır. Şimdi burada nem az ya. Nem az olduğundan dolayı hava ısınır, aşırı ısınır. Soğuyunca da aşırı soğur. Yani gündüz çok sıcak olur, gece çok soğuk olur. Günlük ya da yazın çok sıcak olur, kışın çok soğuk olur. Yıllık sıcaklık farkı, günlük sıcaklık farkı fazla olur. Bakın günlük, yıllık sıcaklık farkı fazla olur. Peki burası öyle mi arkadaşlar? Burası bakın az önce ne dedik? Kapalı, bulutlu, yağmurlu. Dolayısıyla bir yerde nem varsa, bulut varsa günlük ve yıllık sıcaklık farkı ne olur arkadaşlar? Az olur diyoruz. Bakın mantığı çok basit. Şimdi gelelim son maddeye. Fiziksel, parantez içerisinde mekanik parçalanma fazladır. Fiziksel, mekanik parçalanma fazladır. Hocam ben bunu anlamıyorum ya. Fiziksel parçalanma nedir? Mantığım almıyor. Arkadaşlar bir önceki maddeye bakın. Günlük yıllık sıcaklık farkı fazla değil miydi? Evet, fazlaydı. Şimdi bir kayacı düşünün. Bir kayacı. Arkadaşlar iki şekilde parçalanır. Bir taş, bir kaya iki şekilde parçalanır. Ya sıcaklık farkından ya da aşırı nemden. Sıcaklık farkından dolayı, yani aşırı ısınıp aşırı soğumasından dolayı taş parçalanırsa buna biz fiziksel mekanik parçalanma diyoruz. Eğer bir taş suyun içerisinde erimeden dolayı parçalanırsa zaman içerisinde, ki Karadeniz'deki gibi, Marmara'daki gibi, Ege'deki gibi, genellikle deniz kıyılarındaki gibi, buna da biz kimyasal parçalanma diyoruz arkadaşlar. O zaman şunu, yüksek basınç alanlarında fiziksel parçalanma görülürken alçak basınç alanlarında kimyasal parçalanma meydana gelmektedir diyoruz. Arkadaşlar şimdi kısaca bir tekrar yapalım ve konumuzu bitirelim. Basınç merkezlerinin özellikleri dedik, ikiye ayırdık. 1. Yüksek basınç, diğer adı antisiklon. 2. Alçak basınç, diğer adı siklon. Yüksek basınç alanlarında arkadaşlar dikkat ederseniz iki çeşit hava hareketi görülüyordu. 1. Dikey hava hareketi. 2. Yatay hava hareketi. Dikey hava hareketi alçalıcıydı. Yatay hava hareketi merkezden çevreye doğruydu. Alçak basınç alanlarında da iki çeşit hava hareketi görülüyordu arkadaşlar. Birinci hava hareketi dikey hava hareketi yükseliciydi. İkinci hava hareketi yatay hava hareketi çevreden merkeze doğruydu arkadaşlar, hatırlarsanız.
Ve bunlar da yukarıdan görünüşleriydi basınç merkezlerinin. Bakın merkezden çevreye, merkezden çevreye. O zaman yüksek basınç. Ha, S harfiydi kuzey yarımküre. Z harfiydi güney yarımküre. Aynısını burada da görüyorduk arkadaşlar. Çevreden merkeze. Bakın çevreden merkeze. O zaman alçak basınçtı. Ha, genellikle S harfi, bu da Z harfiydi arkadaşlar. Bu da güney yarımküre demiştik. Öyle açıklamıştık arkadaşlar. Şimdi basınç merkezlerinin özelliklerini demiştik ki bir tanesini aklımızda tutacağız. Diğeri zaten kendiliğinden aklımıza girecektir. Basınç değeri 1013 milibarın üstü olan alanlardır arkadaşlar. Basınç değeri 1013 milibarın altıdır. Hava hareketi alçalıcıydı, yükseliciydi. Havanın yere yaptığı ağırlık fazlaydı, azdı arkadaşlar. Alçalan hava ısındığından yağış ihtimali azdı. Bunda ise yağış ihtimali fazlaydı çünkü alçalan hava soğuyordu arkadaşlar. Soğuyunca da yağış bırakıyordu, yoğunlaşma oluyordu. Hava genellikle açık, güneşli, ayazdı. Kapalı, bulutlu, yağışlıydı arkadaşlar. Bitki örtüsü cılızdı. Bitki örtüsü genellikle ormandı ya da geniş yapraktı. Günlük ve yıllık sıcaklık farkı fazlaydı, azdı. Fiziksel yani mekanik parçalanma görüyordu. Kimyasal parçalanma meydana geliyordu arkadaşlar. Şimdi burada kısa bir pratik yapıp bırakmak istiyorum arkadaşlar. Kısa bir pratik yapmak istiyorum. Burada bir boş alan oluşturup. Şimdi arkadaşlar genellikle alçak basınç, yüksek basınç alanları mantık isteyen konularda arkadaşlar. Biraz mantık istiyor. Biraz mantığınızı çalıştırmanızı isteyen biraz bir bölümde arkadaşlar. Dolayısıyla birazcık daha böyle kafa yorursanız buraya daha iyi anlarsınız diye düşünüyorum. Aslında zor konular değil. Coğrafya güzel bir konudur arkadaşlar. Kendini araştırtırtan bir konudur. Yani çekici bir konudur. Onu demek istiyorum arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane basınç merkezi çizeceğim ve onu birlikte yorumlayacağız. Mesela bu birinci basınç merkezimiz arkadaşlar. Şöyle sileyim içini. Şöyle sileyim içini. Bu birinci basınç merkezimiz. Bu da ikinci basınç merkezimiz. Arkadaşlar şöyle okları da çizeyim. Şu birinci basınç merkeziydi. Bu da ikinci basınç merkezi. Şimdi bunlarla ilgili ne söyleyebiliriz? Diyelim ki soruda geldi. Şu birinci basınç merkezini verdi ve aşağıdaki soruda şunu dedi. Dedi ki yukarıdaki basınç merkezine bakılarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz dedi arkadaşlar. Ya da hangisi yapılabilir dedi. Bunu nasıl kestireceğiz? Şimdi öncelikle bunun yarım küresini kestireceğiz. Bu hangi yarım kürededir? Bakıyorum S harfi mi? Ha, bu bir kere ne arkadaşlar? Kuzey yarım küre. Peki buna bakıyorum. Bu da Z harfi. Bu güney yarım küre. Peki alçak mı yüksek mi? Onu nasıl anlayacağım? Hocam bakıyorum hava hareketi çevreden merkeze doğru. Bakın çevreden merkeze. Bakın çevreden çevreden merkeze. O zaman bu nedir? Alçak basınç.
Buna bakıyorum hava hareketine. Ha, merkezden çevreye bakın. Merkezden çevreye, çevreye, çevreye. O zaman buna ne diyorum ben? Yüksek basınç alanı diyorum. Bak merkezden çevreye ise neydi? Yüksek basınç alanı değil mi? Ha. Hocam o zaman ben buraya genellikle yağışlıdır, kapalıdır diyebilir miyim? Diyebilirim çünkü alçak basınç alanıdır. Peki ben buraya genellikle açık ayazdır diyebilir miyim? Bakıyorum arkadaşlar. Genellikle açık, güneşli, ayazdır diyebiliyorum. Çünkü burası yüksek basınç alandır. Yani yüksek basınç alanlarının özelliğine yazdığımız bütün maddeleri buraya yapıştırabiliriz. Alçak basınç alanlarının özelliklerine yazdığımız bütün maddeleri de buraya yapıştırabiliriz arkadaşlar. Yani burası bir alçak basınç alanıdır ve bunun üzerinden yorum yapabilirsiniz. Son olarak bir şey daha göstereceğim gençler ve dersi bitireceğim. Diyelim ki bize böyle bir dünya haritası verdiler. Bize böyle bir dünya haritası verdiler diyelim örnek. Bakın. Şöyle karaya termik alçak basınç, denize ise termik yüksek basınç dediler. Şimdi şuraya ekvator da çizeyim. Dünyanın tam ortası biliyorsunuz ekvatordur. Ha hocam ekvatoru nereden çizeceğiz? Yerini nasıl bulacağız? Çok basit. Bakın bu Afrika'nın göbeği ya bak. Afrika'yı görüyor musunuz? Burası Afrika kıtası. Bak şöyle Afrika kıtası. Burası da Afrika kıtasının göbeği. Bak bu göbeğin tam altından bir çizgi çekin. Düz bir çizgi alın size. Ekvator. Şimdi arkadaşlar adamlar şöyle bir soru verir size. Bak şöyle bir soru verir. Buraya termik alçak basınç der karaya. Denize de termik yüksek basınç der. Der ki kuzey yarımkürede mevsim nedir? Arkadaşlar eğer karalar termik alçak basınçsa mevsim kesinlikle orada yazdır. Deniz termik yüksek basınç alanıysa kesinlikle kıştır. Ha diyelim tam tersini verdiler bize. Tam tersini verdiler. Termik yüksek basınç ve denize de termik alçak basınç dediler. O zaman tam tersi kıştır arkadaşlar. Çünkü nereden biliyorum? Karalar termik yüksek basınç alanıdır. Yani mesela şöyle de çizelim. Kara güney yarımküre de çizelim arkadaşlar. Termik alçak basınç, termik yüksek basınç. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Kuzey yarımkürede yazken, kuzey yarımkürede kışken güney yarımkürede bakın yaz mevsimi yaşanıyor. Nereden biliyoruz? Güney yarımkürede karalar termik alçak basınç, denizler termik yüksek basınç. Kuzey yarımkürede ise karalar termik yüksek basınç, denizler termik alçak basınçtır. Arkadaşlar bazen Türkiye üzerinden de sorabilirler. Türkiye haritası verirlerse bu Türkiye'nin komşuları siyasi haritasıdır. Bunun üzerinden anlatabiliriz. Şurayı alın sadece. Bak Türkiye şu bölüm arkadaşlar. Şu bölüm Türkiye. Türkiye'nin meridyenlerini biliyoruz değil mi arkadaşlar? 36 kuzey değil mi? 42 kuzey, 26 derece doğu ve 45 derece doğu meridyenlerinde yer alıyordu. Şimdi arkadaşlar bunun üzerinden de bize soru sorabilirler. Peki nasıl sorarlar? Mesela örnek veriyorum, misal veriyorum. Der ki termik yüksek basınç, şuraya da termik alçak basınç. Bize mevsimi sorabilirler. Arkadaşlar deniz termik alçak basınçsa kesinlikle ve kesinlikle mevsim nedir biliyor musunuz? Kıştır arkadaşlar. Eğer karalar termik yüksek basınçsa mevsim kıştır. Ha, diyelim ki tam tersini verdiler. Karalar termik alçak basınç, deniz termik yüksek basınçsa o zaman da arkadaşlar mevsim yazdır diyoruz. Bakın bundan bile mevsimi kestirebilirsiniz ki bunun üzerinden bile soru soruyorlar zaman zaman bizlere. Arkadaşlar dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste devam etmek dileğiyle. Hoşça kalın. Buraya bir coğrafya imzası atalım ve bitirelim.